Bakar mısın şu güzelliğe, atmosfere? Burası Arkaden. Bu buranın aşağı yukarı yüzde on beşi, yüzde on ikisi falandır. Şu atmosfere, güzelliğe bakın. Ta tavan kat, birinci, taban birinci kat yeme içme yeri. İkinci kat alışveriş merkezi. Aynen hepsi var. Giyim, her şey. Karşıda MediaMarkt var. Büyük şey olarak. Buralarda böyle bütün mekanlar görüyorsunuz. Şu atmosfere, güzelliğe bak. Burası üçüncü, burası üçüncü son kat. Evet, üstü yağmur geçirmez ama çok güzel dizayn edilmiş bir tavan var.
Burası ikinci kat. Burası üçüncü kat. Evet. Her ortamın bir güzelliği var burada. Doğası da bambaşka. Tabii Türkiye kadar olmasa da doğa, buranın doğası da bayağı güzeldir yani. Evet.